Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber EFFOTBALL yirmi dört ile alakalı bir konularla biliyorsunuz ki ne konuları var biliyorsunuz ki işte böyle kariyer modu gelecekti, işte <laughs> böyle çok garip şeyler yani. En dandik My Club değişecek, işte o, o takımların lisansları gelecek. Bunların hiçbirine inanmayınız diye bir duyuru çekmek istedim. Şu an EFFOTBALL yirmi dört EFFOTBALL sadece genleri, oyuncuların genleri düştükleri veya çıkış tarihini falan söylediler. Yani Ronaldo'nun gene yetmiş dörde düştü ama bunu resmi hesap söylemiyor. EFFOTBALL fanları söylüyor. Bunları da inanmayın. Ronaldo zaten seksen üçten yetmiş dörde düşmez. En fazla yetmiş sekize düşer. doksan ikiden seksen sekize düşmüşlerdi. Sonra seksen üç, seksen dört derken yetmişlerde. Like atar, abone olup like atıp yorum yazarsanız sevinirim. Her neyse yani böyle şeylere inanmayınız. EFFOTBALL yirmi dört dört Eylül bugün bakma girdi. yedi Eylül'de oy-, oynanılacak. dokuz on bir Eylül gibi bütün her şey açık olacak ve bütün ne gelecekse artık inanmıyorum ama o kariyer modunda falan gelecekse olacak. Ve bu arada mobile çıkacak mı? Kesinlikle eğer çıkarsa çıkartırlar bence yani. Peki neden çıkarmazsınlar ki yani? Ama çıkartırlar, çıkartmazlar diye de bir şey de olabilir. Böyle bir ihtimal de var ama çıkartacaklarını düşünüyorum çünkü. Ama çıkartırlarsa çok şey olabilir. Bilemiyorum. Yani inşallah çıkartırlar. İnşallah da çıkar. Arkadaşlar bu arada telefonlarla alakalı konuşmak istiyorum. dört gigabayt ve dört gigabayt RAM olanları kaldırabilecek. dört gigabayt RAM olanları kaldırabilecek EFFOTBALL yirmi beş ihtimaliyle beş gigabayt, beş gigabayt RAM'e geçecekler ve dört gigabayt RAM'i PES iki bin yirmi birden itibaren kapanmış olacak. Benim telefonum dört gigabayt RAM'i var. Maalesef çok üzgünüm ama o zamana kadar inşallah telefonumu değiştirebileceğim. Güzel RAM'li bir telefon alabileceğim. Bu konumuz değil. Yani EFFOTBALL oynamak için dört gigabaytlar son uyarım. Son bir yılınız var. Haydi durmayın. EFFOTBALL yirmi dört gümbür gümbür çıkacak. Yükleyin. E siz ne dersiniz? Kariyer modu çıkarsa eğlenceli olmaz mı main? Çok eğleniriz. Maçta oynarız, kariyer yaparız sizin hattınızda. Neyse görüşürüz ve bay bay.